Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel, kolay bir model paylaşacağım. Sarı ve mercan rengi kullanacağım. Mercan kırk beş, sarı dört yüz on beş. Ee, bu iki ipim markası Altın Başak. Yeşil ipim de Lavin marka üç yüz seksen üç numara. İplerim bu şekilde arkadaşlar. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına şöyle göstereyim. İkişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra hemen yeşil ipimi alıyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki zincir çekiyorum. bir, iki, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. İki zincir, bir defa doladım. Bu şekilde iki çiçek arası çimen oluşturuyoruz. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Bir, iki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. bir ve doğru tarafı çeviriyorum. iki, üç, dört, beş zincir. Bu zincirin içerisine sık iğne ile birleştirdim. Ve bir, iki, üç, dört zincir iki defa doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. iki, üç, dört, beş tane sık iğne yapıyorum. Tekrar zincire birleştiriyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. beş zincir çekiyorum ve birleştirdim. Sık iğne. iki, üç, dört ve beş.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum yine ve birleştirdim. Buradaki trabzanın üzerine geçiyorum arkadaşlar. Sık iğne oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğneyle sabitledim. bir, iki zincir, bir defa doladım. Hemen yanına trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir birleştiriyorum. Bu şekilde çimen oluşturuyorum. İki çiçek arası. Söylediğim gibi ne kadar aralık bırakmak istiyorsak o kadar çimen yapıyoruz arkadaşlar. Ya tamamen sizin zevkinize kalmış. İlla benim verdiğim aralık kadar aralık bırakmayabilirsiniz. Normalde de söylüyorum arkadaşlar, eğer gayet iyi olduğunda bu kadar aralığın yeterli olduğunu ya da biraz daha aralık bırakabiliriz diye videolarımdan bahsediyorum. Videolarımda bahsediyorum. Ama şunu da söylemek isterim. Ben çok sık modelleri sevmiyorum arkadaşlar. Genelde seyrek modelleri çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğine geçelim. Çiçeği de zaten gayet de kolay trabzanla oluşturacağız. Hemen hızlıca parmağıma ipimi doluyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve buradaki yuvaya sık iğne ile ipimi birleştirdim. Ve bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım ve trabzan oluşturuyorum. bir, iki ve üç. dört zincir ve birleştirdim. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve diğer zincir yuvasına sık iğne ile geçiyorum. Şuradaki yaprağı da bu şekilde ön tarafta tutuyorum arkadaşlar. Ve bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım ve trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. bir, iki, üç zincir ve diğer zincir yuvasına geçiyorum. bir, iki, üç, dört zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Hemen bu şekilde modelimizi oluşturduk. Gayet de kolay. Hemen yapıp kullanmalık bir model arkadaşlar. Hediyelik de güzel oluyor. Genelde kolay modelleri günlük kullanıma çok yapıyorum ben. Hemen şöyle de elimle de düzenleyeyim arkadaşlar. Ütülendiğinde de asla bozulma olmayacaktır. Daha önce bir tane daha oluşturmuştum ben. Bu şekilde modelimiz oluştu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz arkadaşlar. İki çiçek arası gayet ideal oldu. Yani bence ideal oldu ama siz ya da sık ya da daha seyrek istiyorsanız her zaman söylediğim gibi istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanabilirsiniz. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.